Yani önce şunu bilmek lazım. Şu anda Türkiye'de iktidar ve muhalefet mukayesesi yapıldığında tabii ki muhalefet tek kişiden oluşmuyor. Aslında iktidar da tek partiden oluşmuyor. Yani Cumhurbaşkanı, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı, kendisinin partneri olarak da Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi var. İşte Vatan Partisi de dışarıdan destek veriyor. En azından şu ana kadarki fotoğraf o. Başka ittifak ortakları olacak mı? Şimdilik bilmiyoruz. Cumhur İttifakı'ndan bahsediyorum. E, Cumhur İttifakı son bir yıl içerisinde yapmış olduğumuz araştırmalarda şöyle bir fotoğraf çıkarıyor bizim karşımıza. AK Parti açısından söyleyeyim ama aslında bu bir bütün olarak Cumhur İttifakı'nı ilgilendiriyor. E, bir Kasım seçimlerinden yirmi dört Haziran seçimlerine gelinceye kadar yüzde kırk dokuz buçuk oy alınan bir Kasım seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi dört Haziran'a gelinceye kadar, arada on beş Temmuz da var tabii, sonuç itibariyle yirmi dört Haziran'a yedi buçuk puan kaybetmiş olarak geldi. Yani her ay ortalama sıfır nokta dört ila sıfır nokta sekiz puan arasında oy kaybederek geldi AK Parti ve yirmi dört Haziran seçimlerinde yüzde kırk ikiye indi. Şimdi yapmış olduğumuz son bir yılın genel ortalaması açısından söylüyorum. AK Parti o günden bugüne, yani yirmi dört Haziran'dan bugüne yine aynı istikrar içerisinde sıfır nokta dört ila sıfır nokta sekiz puanlık oy kaybederek geliyor ve şu anda geldiği noktada yüzde otuz bir, otuz iki bantında bir AK Parti görüyoruz.
Hmm.
Kaldı ki otuz iki puanlık AK Parti'nin içerisinde iki puan kadar H D P'nin kendini AK Parti içinde kamufle eden seçmeni de var. Bunun ne anlama geldiğinde bir iki cümleyle ifade etmek isterim.
Tabii buyurun, çok önemli.
Bazı büyük şehirlerde yaşayan H D P'liler farklı endişelerden dolayı kendilerini iktidarın iktidara oy verecek olarak anketlerde ifade ediyorlar. Ama biz çapraz sorular sormak suretiyle bu seçmenin aslında H D P'ye oy vereceğini anlıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla yüzde otuz bantında bir AK Parti görüyoruz. Bu süreç içerisinde AK Parti'nin iki kere oyunda kısa süreli yükseliş oldu. Biri Mavi Vatan meselesi konuşulduğu günlerde, birisi de e, Azerbaycan'a Türk askerinin verdiği destek sürecinde e, Karabağ, e, Karadağ meselesinde e, yaşandı. Bunun dışındaki fotoğraf e, genel itibariyle sıfır nokta dört ila sıfır nokta sekiz puanlık oy kaybı sürekli devam ediyor.
yüzde on iki oy nerede?
E, bu yüzde on iki civarında oyun olduğu yeri söyleyelim. Aşağı yukarı yarısı e, İYİ Parti'ye gidiyor. E, yani şu anda on beş bantındaki İYİ Parti'nin e, fotoğrafı bunu oluşturuyor. Yani beş puan kadar veya beş puandan biraz fazla. E, bunun dışında beş puan kadar da Deva ve Gelecek Partisi'ne gidiyor. İşte Yeniden Refah Partisi gibi, Saadet Partisi gibi partiler arasında e, paylaşılıyor ama ağırlıklı olarak tekrar söylüyorum, e, bunun yaklaşık yarısı İYİ Parti'ye. Çünkü artık İYİ Parti e, Çok ilginç bir şekilde ilk başlarda M H P'nin bir böleni gibi ortaya çıktığı e, yapısından daha çok Türkiye'de merkez sağa doğru yerleşen bir parti olmaya başladı.
Hı.
Bu süreci ne kadar sürdürecek onu zaman içinde göreceğiz. Deva ve Gelecek Partisi de artık üç bantına, her birisi üçer bantta yerleşmeye başladılar. Saadet Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin de AK Parti'den sıfır nokta beşler civarında, belki biraz daha fazla oy aldıklarını görüyoruz.
Hı.
Yani AK Parti'de böyle bir oy kaybı söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi stabil bir çizgi takip ediyor bu süreç içerisinde. Yaklaşık yüzde yirmi dörtlük bir oy oranıyla e, karşımızda. E, partisinin oyunu e, çok yukarıya taşıyamayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var ama rakibi olan AK Parti'deki oy düşüşü dolayısıyla göreceli bir yükseliş var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. E, bunun dışında e, biraz önce ifade ettim, H D P baraj altı görünse de anketlerde geçmiş tecrübelerimizden de hareketle H D P'nin baraj üstü olduğunu düşünüyoruz. Bunun nedenlerinden birisi de Z kuşağının bu dönemde etkin bir seçmen ol- olacağı meselesi. Ne alaka diye sorulabilir. Ee, Kürt seçmenin e, sayısal olarak, alttan gelen Kürt seçmenin sayısal olarak daha fazla olduğu gerçeğinden hareketle de bunu ifade etmek mümkün. Yani batıdaki bir ailenin e, bir çocuğu, iki çocuğu varken doğudaki bir ailenin altı yedi tane çocuğu olabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda da o açığı bir şekilde kapatan bir fotoğrafla Türkiye karşı karşıya.
Bir şeyi merak ediyorum. C H P'nin H D P'ye karşı tavrı, işte Selahattin Demirtaş'a tutukluluğu meselesindeki tavrı, Kürt seçmene karşı yeni tavrı, bu yeni yetişen Kürt seçmeni, Kürt gençlerini etkilemiyor mu? Çünkü orada bir oynarlık yok gibi duruyor.
Yani şöyle, e, Kürt seçmen genel itibariyle H D P'yi genel seçimde tercih ediyor. Yani ittifak, daha önceden bir tecrübemiz yok bu anlamda. H D P kendi başına girdiği için ittifaktaki durumunu çok görmedik. Ama yerel seçimde gördük bunu. H D P blokaj hareket edebilen bir parti. Ee, mesela İstanbul'da Esenyurt'ta altmış iki bin seçmeni olan H D P, bir bölgede altmış iki bin oyu olan H D P'nin e, sandık sayısı, e, sandıklardaki Y S K rakamları üzerinden söylüyorum bunu. Yerel seçimde bunların altmış bir bin küsürü e, bir blok halde Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verdi.
Hmm.
Bu desteğin nedeni önemli oranda e, kendisine Cumhuriyet Halk Partisi'nin yakın gördüğü için değil sadece. AK Parti'den duyulan rahatsızlığı ifade için ortaya çıkan fotoğraf şu. E, şu anda Türkiye'de çok ciddi şekilde iktidara karşı olma meselesi e, ciddi bir e, bir arada tutma, bir tutkal vazifesi görüyor.
Yani geçmişte Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzati ismi pozitif etki oluştururken şu anda Cumhurbaşkanı'nın ismi e, bu anlamda karşı blokta bir bir araya gelmeyi sağlıyor. E, böyle bir fotoğrafla Türkiye karşı karşıya. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir oy düşüşü görülüyor. Ancak o Milliyetçi Hareket Partisi için şu değerlendirmeyi yapabiliriz. E, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren seçmen genel itibarıyla Milliyetçi Hareket Partisi mesela ekonomiyi çözsün diye oy vermez. Genel itibarıyla biraz ülkenin sigortası gibi görür bu fotoğraf. Böyle bir seçmeni var Türkiye'nin. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde şu anda görülen oy düşmesinin seçime yakın bir toparlanmayla neticeleneceği kanaatindeyim.
Hı.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçmeninin daha farklı bir seçmen davranışı var.
Hı hı.
Ama bu toparlanmayla birlikte de olsa şu anda Cumhur İttifakı en azından bugünün rakamları itibarıyla Millet İttifakı'yla e, Millet İttifakı'nın daha gerisinde bir yerde yer alıyor.
Hı hı.
Elbette Türkiye değişkeni çok olan bir ülke. Önümüzdeki süreçte e, daha farklı bir fotoğraf çıkabilir. Ama genel anlamda ilk şikayet konusu, vatandaştaki ilk eleştirel konu ekonomi, işsizlik. Bu yüzde ellinin üzerinde bir etkiye etki oluştururken bunun yanı sıra e, özellikle Afgan göçmenleri meselesi vatandaşın çok fazla üzerinde durduğu, kafa karışıklığının hala devam ettiği, bu askerlik yaşındaki kişilerin e, tamamı erkek olan sağlıklı kişilerin Türkiye'ye gelme nedenleri insanların zihninde soru işaretlerine neden oluyor. Önemli şekilde sahada çok sorulan, çok konuşulan konulardan birisi.
Hı hı.
Adaletsizlik konusundan insanlar aşırı derecede rahatsız. Ee, biraz önce söylediğim gibi özellikle orta seçmeni, rahmetli Özal'ın tabiriyle orta direk seçmeni oluşturan esnafta çok ciddi bir rahatsızlık var. Bu rahatsızlığın en önemli sebebi bu çok şubeli marketler grubu. Çünkü onlar sadece marketçilik yapmıyorlar. Küçük çaplı beyaz eşyadan tutun da mobilyaya kadar, işte ayakkabıya kadar bir sürü şeyi, kırtasiyeyi vesaireyi onlar satıyorlar. Anadolu'da bazen bir kasabaya gidiyorsunuz. İnan üç bin beş bin nüfusu olan bir ilçe e, ama o ilçede beş altı tane bu tür marketi görüyorsunuz. Bu da e, yanında gitmiş olduğunuz bakkalın e, ya da kırtasiyecinin, ayakkabıcının batması anlamına geliyor. Böyle bir fotoğrafta insanların çok ciddi canını acıtıyor.
Hı hı.
Bu da dikkat çekiyor. Bir önemli nokta da pandemi sürecinin sonrasında e, Türkiye'de bir türlü Herkes bir borçlandırıldı.
Buyurun.
Yani birkaç defa işte konut kredileri vesaireler açıldı. Şu anda Türkiye'de otuz dört buçuk milyon kişinin banka borcu var. Ve bu borçların e, çok önemli bir kısmında da geriye ödeme problemi yaşanıyor şu anda. E, yani vatandaşın e, ekonomik durumu iyi mi kötü mü, işte abartıyorsunuz kardeşim, siz muhalefete mi çalışıyorsunuz kardeşim diye bize böyle eleştirel dille kullananlara sadece bir rakam söylemek isterim.
Hı hı.
Şu anda resmi güncel bir on beş gün öncesine ait almış olduğum rakamı paylaşayım. Resmi rakamlar bunlar, yani e, internete girildiğinde ilgili kurumların sayfasında görülebilir. Şu anda otuz üç milyon kişi icralık durumda. otuz üç milyon kişi, otuz üç milyon icra dosyası var yani. otuz üç milyon kişiyi icraya veren bir otuz üç milyon kişi de karşısında var. altmış altı milyon ediyor. Şirketlerin tüzel kişilikleri birden fazla ortak çoğunlukta olduğu için e, rakamı topladığınızda yüz yirmi milyona, yüz on beş milyonun üstünde bir rakam e, icrada taraf. Yani seksen üç milyonluk ülke diyeceğim ama ülke seksen üç milyon değil. İcralık olanların aslında on sekiz yaş üstü olduğunu varsayarsanız elli, elli yedi milyonluk ülkede yüz on beş milyon kişi icrada taraf. E siz bu ekonomiye ister iyi deyin, ister kötü deyin, yani ne diyorsanız deyin ama sonuçta ortada böyle bir fotoğraf var. E, e, şimdi sorun bu.
Evet.
E, sosyal alandaki sorunlar ortada. E, işte pandemi sürecinde insanların yaşadıkları vesaire. Gençler mutlu değil, yaşlılar mutlu değil. E, şimdi böyle bir fotoğraf var. İktidar cephesi bu kadar ağır eleştiriler alırken muhalefet neden yükselmiyor ya da çok fazla yükselmiyor denirse, evet biraz çok fazla yükselmediği doğru.
Hı hı.
Bunun da temel nedeni muhalefetin iktidarı ikna edebilecek kadar, ha, şey iktidarı diyorum, seçmeni ikna edebilecek kadar hala çok iyi argümanlar ortaya koyamadığı görülüyor. Şu anda muhalefeti iktidarın önünde tutan iki tane kavram var. Bir tanesi güçlendirilmiş parlamenter sistem meselesi. Vatandaş güçlendirilmiş parlamenter sistemi satın almış durumda şu anda. yüzde yetmişe otuz bir kabul edilmişlik söz konusu.
Parlamenter sisteme dönelim diyen vatandaş yüzde yetmiş durumda, öyle mi diyorsunuz?
Yani bugün referandum olsa çıkabilecek rakam bir kere yüzde yetmişe yakın bir rakam çıkar. Onu söyleyelim.
Hı.
Yani bunu en az dört beş tane araştırmanın sonrasında söylüyorum.
Hı hı.
E, bu anlamda vatandaşın ciddi şekilde bir e, şikayeti söz konusu. Hatta yani abartılı bir şey söyleyeyim. E, böyle bir yani güçlendirilmiş parlamenter sistem mi olsun yoksa e, Cumhurbaşkanı hükümet sistem mi olsun diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki iktidar muhalif milletvekillerinin tamamına sorulsa ama bu oylama gizli oy açık tasnifle yapılsa öyle zannediyorum ki neredeyse yüzde yüze yakın oranda e, milletvekilleri bile güçlendirilmiş parlamenter sistemi isterler. Yani bak,
Çünkü yüzde otuzla iktidarda kalabilme şansı ortaya çıkacak koalisyon vesilesiyle.
Tabii o da var. Bunun dışında milletvekilleri çok etkin değiller.
Hı hı.
Sahada ciddi onlara yönelik eleştiriler var. O eleştirilerine cevap veremiyorlar. Ee, bu dönemde il ve ilçe başkanları çok etkisiz hale geldi.
Hı hı.
Özellikle iktidar cephesi açısından onların bu yönde yoğun şikayetleri var. Çünkü sahada o arkadaşlarla da görüşüyoruz olabildiği kadar. Dolayısıyla böyle bir fotoğraf var.
Evet.
Muhalefete gelince, e, keşke televizyonlarda muhalefeti eleştirecek arkadaşlar, yani muhalefet niye eleştirilir onu da bilmem de iktidar eleştirilir aslında. E, muhalefeti eleştiren arkadaşlar da keşke muhalefeti projesizlik üzerinden eleştirseler. Yani muhalefet bizim bu işsizlik sorununu nasıl çözecek, ülkenin mutsuzluk problemini nasıl çözecek, adaletsizlik sorununu nasıl çözecek, bu biraz önce ifade edilen bu kadar icralık dosyayı nasıl çözecek, yıllarca devam eden mahkemeleri ve adaletsizliği nasıl çözecek, keşke bunları konuşsalar ve böylece biz e, en azından muhalefetin bu ülkeyi nasıl çöz-, e, daha iyi hale getireceğini anlasak. Ama bunu yapmak yerine maalesef televizyonlarda arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olacak? Yok işte, e, Millet İttifakı'nın adayı kim olacak üzerinde konuşuyorlar.